Güzel İzmir'in dağlarına bahar çoktan gelmiş. İzmir umut dolu. İzmir neşe dolu. Sağ olun, var olun. Gençler burada mısınız? Bütün İzmir genç maşallah. Her yaştan genç İzmirli burada bu meydanda. Gençler, bu iktidar ne diyor? İş var ama gençler iş beğenmiyor diyor. Arkadaşlarım, beğenmediğiniz ne varsa haklısınız. Bugünkü hayatınız çocukken hayal ettiğiniz hayattan farklıysa, benzemiyorsa elbette beğenmeyeceksiniz. Bugün bu ülkede yarınlarınızı göremiyorsanız elbette beğenmeyeceksiniz. Beğenmediğiniz ne varsa haklısınız gençler. Biz de beğenmiyoruz. Genç arkadaşlarıma sesleniyorum. Bu ülkenin sizlere bir gençlik borcunu var. Evet, sizlere bir gençlik borcumuz var. Farkındayız. İstediklerinize kavuşamıyorsunuz. Hepsinin farkındayız. Bizim hedefimiz her alanda ama her alanda Avrupa standartlarını yakalamış bir Türkiye. Çünkü Türkiye her alanda en iyisini hak ediyor. Demokraside, temel hak ve özgürlüklerde, hukukun üstünlüğünde Türkiye en iyisini hak ediyor. Ekonomide, eğitimde, sağlıkta, sanatta Türkiye en iyisini hak ediyor. Hayatın zor olduğu günlerde tüm Türkiye'de yaşayan vatandaşlarımız en yüksek yaşam standartlarını hak ediyor. Bu ülke çok büyük bir ülke ya. Çok güçlü bir ülke. Fakat maalesef kötü yönetiliyor. Kötü yönetildiği için bu durumdayız. Bir zamanlar 12.500 dolara çıkmış milli gelirimiz. Ta 2013'te bakın. Şu anda 10.000 dolarlarda sürünüyor ya. Bu güzel ve büyük ülkenin iyi yönetildiği zaman nasıl başarılar elde ettiğini ta 1923'ten bu yana, Cumhuriyetimizin kuruluşundan bu yana gördük, yaşadık. Dürüst ve ehil insanlar iş başına geldiğinde bu ülke nasıl ayağa kalkıyor, nasıl koşuyor, nasıl kanatlanıp uçuyor gördük, yaşadık. Türkiye maalesef dünyadan koptu, içine kapandı. Bakın 13 Mayıs'ta seçimlerden bir gün önce Avrupalı gençler Eurovision şarkı yarışmasını konuşacak.
Türkiye katılmıyor bile. Kopardılar, uzaklaştırdılar bu ülkeyi. 2003 yılında Sertab Erener, Every Way That I Can diyerek bize büyük bir gurur yaşatmıştı. Birinci olmuştuk değil mi? Hatırlıyor musunuz o günleri? Yine başaracağız. Bunlar yine olacak. Yine aynı gururu yaşayacağız. Madonna'yı, Metallica'yı, Rammstein'ı, Roger Waters'ı, Rihanna'yı, U2'yu ve çok sayıda müzisyeni biz kendi ülkemizde ağırladık. Hepsi geldi Türkiye'ye. Türkiye bütün Avrupa'nın, bütün dünyanın göz bebeği oluyor. Ne zaman oluyor? Düzgün yönetildiğinde oluyor. Yine dinleyeceğiz inşallah. Tok hayali olan gençler, size de selamlıyorum. Size de sesleniyorum. Hayalinizdeki en iyisine layıksınız. Ama iktidar ne yapıyor? İşte ürettik diyor. Ama vatandaşlarımız da uzaktan seyrediyor. Biz ne yapacağız? Gençler alıp binsin diye imkan yaratacağız. Telefon almak, bilgisayar almak, otomobil almak, ev almak herkes için kolaylaşacak. Herkes için. Ve inanın bütün bunlar çok çabuk gerçekleşecek. Çok çabuk. Değerli arkadaşlar, 14 Mayıs'taki seçim aslında bir referandum. Özü itibariyle iki tercihli bir referanduma gidiyoruz. Evet, Cumhurbaşkanlığı için adaylar var. Evet, ittifaklar var. 1 metre uzunluğunda oy pusulası var, şu bu. Ama aslında temelde sadece iki tercih var. Peki nedir bu tercihler? Şimdi İzmir'e soracağım. Çünkü İzmir bunların cevabını biliyor. Çünkü İzmir çoktan bu tercihini yaptı. Hazır mıyız İzmir? İki tercih var önümüzde. Otoriterlik mi? Demokrasi mi? Keyfilik mi? Hukuk mu? Baskı mı? Özgürlük mü? Dedim ya İzmir cevabını biliyor bunun diye. Devam ediyorum. Tek akıl mı? Ortak akıl mı? Korku mu? Umut mu? Öfke mi? Sevgi mi? Böyle iki tercihli olunca seçmek çok kolay değil mi? İnşallah bu seçimde öyle kolay olacak. İnşallah vatandaşlarımız gidecek, o iki tercihten birisini yapacak. Ve İzmir'in tercihi neyse tüm Türkiye onu tercih edecek. Göreceksin inşallah. Devam ediyorum. İki tercih. Kriz mi? Hukuk mu? Yoksulluk mu? Zenginlik mi?
Kara kış mı, bahar mı? Kara kış mı, bahar mı? Kara kış mı, bahar mı? Tüm Türkiye duysun, İzmir'i duysun. İşte cevap net, tercih net. Biz demokrasi diyoruz, zenginlik diyoruz, huzur diyoruz, özgürlük diyoruz. Millet olarak bunu istiyoruz ve bunu almakta en doğal hakkımız. Bahar diyoruz, bahar. İzmir, şimdi sizden bir söz almak istiyorum. 14 Mayıs'ta birinci oy pusulasını önümüze aldığımızda, o oy verme kabinine girip de vicdanımızla baş başa kaldığımızda, birinci oy pusulasında Sayın Kılıçdaroğlu'nun 13. Cumhurbaşkanı olmasına evet diyecek miyiz? İkinci pusulada ister DEVA için, ister Saadet için, ister Gelecek için, ister Demokrat Parti için, isterse CHP için, CHP'nin oy pusulasının altına evet diyecek miyiz? Söz mü? Söz mü? Ben sözümü aldım. İnanın hep beraber derin bir nefes alacağız. 15 Mayıs sabahı uyandığımızda diyeceğiz ki ya bu havada daha fazla oksijen var galiba diyeceğiz. Nefes almamız kolaylaşacak, millet olarak nefes almamız. O özgürlüğün oksijenini yaşayacağız hep beraber. Bu seçimi emekliler kazanacak, işçiler kazanacak, memurlar kazanacak. Bu seçimi gençler kazanacak, öğrenciler kazanacak, esnafımız kazanacak, çiftçimiz kazanacak. Bu seçimi otoriter ittifakın görmezden geldiği milyonlar kazanacak. Bu seçimi 7'den 70'e, kuzeyden güneyine, doğudan batıya tüm Türkiye kazanacak. Haydi arkadaşlar, hazır mıyız? Haydi berekete. Filmleri izlediniz. Ben haydi berekete diyorum, siz haydi diyorsunuz. Tekrar ediyorum. Haydi berekete. Haydi özgürlüğe. Haydi zenginliğe. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. En güzel günler İzmir'in olsun, Türkiye'nin olsun diyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Deva geliyor.